Evet, herkese tekrardan selamlar. Ee, bugün yüz günde ne kadar Japonca öğrendim videosunu e, hayırlısıyla icra edeceğiz inşallah. Bu anı bekliyordum. <laughs> yüzüncü gün tamamlanana kadar bu anı bekliyordum. Şimdi burada çok ilk etap şunu söyleyeceğim. Çok komik bir şey var. Ben işte bir yüz gün önce kadar falan ya ben Japonca öğreneyim diye bir gün kalktım. Yani Gregor Samsa bir gün ben Japonca öğreneyim diye yataktan kalktı. Ee, ve ondan sonra dedim ki işte yüzüncü güne geldiğimizde bakarım ne kadar öğrendim. Ondan sonra ne yapmak istiyorum. Hani ben de bir biçimde yer etti mi bu dil yoksa etmedi mi? Başka dile mi geçeyim vesaire diye. Ve tüm bu çalışmaları yaparken de şeyi öğrendim internetten. Şimdi ben tabii ilgileniyorum. Takipçiler de mesela konuyla alakalı olabilecek içerikleri vesaire sağ olsunlar ben de paylaşıyorlar. Öğrendim ki aynı zamanda bu sene Japonya-Türkiye ilişkilerinin yüzüncü senesiymiş. Bunu bilmiyordum. Yani Japonya-Türkiye ilişkilerinin yüzüncü senesinde birden Japonca öğrenmeliyim diye işe girişip sonra yüzüncü gün videosu <laughs> çekmek bilemiyorum. Burada belki anlayanlar için, akledenler için bir mesaj vardır arkadaşlar. İlginç bir tesadüf. Neyse, şimdi öncelikle biraz öğrenme şartlarından bahsedeyim. Daha objektif değerlendirebilelim diye. Birincisi ben dili bir şey yapacağım diye öğrenmedim. Yani Japonca ile yapacağım bir şey yok şu an. Hani Japonca'ya, Japonya'ya gideceğim. Ne bileyim, Japonca'nın gerektiği bir yerde çalışacağım bir şey için lazım durumu yok. Keyfine. Gerçekten keyfine. Canım istedi Japonca öğrenmeye başladım şeklinde. Bunu durumunuza göre alın. Bu bir artı da olabilir, eksi de olabilir. Bazı insanlar için bir sebebin olması e, daha kamçılayıcı etki yapar. Bazı insanlar için tam tersine o strese sokar. Mesela daha çok dirence sokar. Dolayısıyla durumunuza göre alın. Benim için bir zorunluluk hali e, yoktu. Bir diğer belirtmem gereken şey, genelde insanlar dil öğrenmeye yatkın olduğumu söylüyorlar. E, gerçi ben buna çok katılmıyorum. Daha farklı yaklaştığım için dile muhtemelen daha hızlı öğreniyorum. Birazdan ondan, o tekniklerden vesaire bahsedeceğim. Ama hani yeteneğin var mı yok mu o da fark eder diyorsanız onu da bir dipnot olarak belirteyim. Şimdi yüz gün boyunca nasıl çalıştım? Yani nasıl bir, ne kadarlık bir çalışma ile ortaya mevcut sonunda paylaşacağım sonuç çıktı, ne kadar öğrenmişim. Ee, onu e, belirteyim. Şimdi birincisi yüz gün boyunca her gün, her gün, iki gün sanırım fire verdim. İki gün dışında her gün hiçbir şey değilse Duolingo'dan alıştırmasını çözdüm. Programın adı aslında Duolingo ama ben Duolingo <laughs> diyemediğim için Duolingo diyorum arkadaşlar. Duolingo, Duo çıkmıyor ağzıma yani. O'dan sonra L'nin gelmemesi gerekiyormuş gibi. Neyse.
Ee, birincisi Duolingo ile çalıştım. Özet. Ee, ve iki gün fire dışında hemen hemen her gün çalıştım. Bazen günde sadece bir tane ünite çözdüm. Yani o da yaklaşık üç beş dakikaya falan tekabül ediyor. Bazen yirmi dakika yaptım orada yani. Ee, bir bu. İkincisi hemen hemen her gün Japonca duydum. Yani nasıl duydum? Ee, müzik dinledim Japonca. Dizi izledim vesaire. Bayağı dizi izledim zaten yani. Hemen hemen her gün. Japonca konuşulduğunu bir biçimde duydum yani. Ee, bu sürecin böyle altmışıncı gününde falan Japonca gramer ve alıştırma kitabı aldım. Onda henüz çok çok ilerlemedim. Ona çok açıkçası asılmadım. Ee, alıştırmaları da o kadar o kadar çözmedim. Onda böyle altmışıncı günden sonra işte haftada bir, bir kırk dakika falan kitapta çalıştım. Sonra da alıştırmalarını çözdüm falan. O kadar çalıştım. Ee, bunların hepsini işte toplayın. Dediğim gibi hemen hemen her gün, hiç değilse her gün Japonca ile bir biçimde haşır neşir oldum yani. Hiç değilse duydum. Hiçbir şey yapmıyorsam duydum. Çalışma durumum da bu. Şimdi ek diğer insanların yapmadığını gözlemlediğim, dili öğrenirken kaçırdığını gözlemlediğim ama benim yaptığım ne var? Dili öğrenmek için faydalı olabilecek onu söyleyeyim. Ee, birincisi ben dili şey olarak görmüyorum. Yani çok böyle komplike anlatabiliyor muyum? Matematik gibi. Hani orada bir sürü formüller, işte kurallar, kaideler, dünya kadar kelime var bilmem ne. İşte bunları ne yapacağız, nasıl edeceğiz? Ee, böyle bir hani benim dışımda ve çok katmanlı ve öğrenmesi zor bir bilgi yumağı, ben de ona bir biçimde fethetmeye çalışıyorum gibi görmüyorum. Bence böyle görmek zaten dili çok zorlaştırıyor. Yani özellikle gramer üzerinden öğrenmeye çalışmak çok zorlaştırıyor. O yüzden dili öğrenmeye başlarken Duolingo gibi programları, ki bir sürü var, başkasında kullanabilirsiniz yani. Ben böyle şimdi çok reklam yapıyormuş gibi olmuyor. Neticesinde kimse de bana para vermiyor. Kullanabilirsiniz. Ee, ben öyle oyunluklu, sadece başta kelime öğretmelikli, basit cümle öğretmelikli başlangıçları dilde seviyorum. Çünkü gramerle başlamak bence dil öğrenmeyi daha da zorlaştırıyor. Özellikle konuşmayı çok zorlaştırıyor. Ee, birincisi bu. Yani oturup en baştan gramer vesaire şeklinde başlamadım. Hala da çok çok aşırı böyle bir gramere eğiliyor değilim. Eğilmeyeceğim de. Bir diğer mesele e, tekrar ediyor olmak. Ama tekrar etmek derken böyle ders ödev tekrarı gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Kelimeleri gündelik hayatımda normalde diyelim ki Türkçe olarak kullandığım şeylerin yerine koymaktan bahsediyorum. Benim hani böyle bir şarkı duyarsınız da dilinize pelesenk ol, kafanızın içinde sürekli çalar ya, ya da diliniz hani onu sürekli olarak söyler, mırıldanır. Ee, ben aynı şeyi dil öğrenirken de yapıyorum. İstemsizce yapıyorum. Bazen de farkına varıp kasıtlı olarak yapıyorum. Ne bileyim işte İnsanlar eve geliyorlar. Mesela hoş geldin demek yerine okaeri diyorum mesela Japoncadan. İşte ne bileyim selam vereceğim işte arigato, işte aman konnichiwa diyorum örnek vermek gerekirse. Teşekkür edeceğim arigato diyorum. Ya da her dilde bir takım ünlem sesler falan filan var ya böyle. Yani küfretmesinden tutun. Ondan sonra aa gerçekten mi? Aman tanrım korkunç falan filan gibi böyle gündelik dilde kullandığımız kelimeleri öğrendiğim an bir dilden onlar benim dilime pelesenk oluyor ve ben onları gün içerisinde kendi kendime konuşurken de kafamın içinde ya da başkalarıyla konuşurken de tekrarlıyorum. Şimdi şey diyebilirsiniz, insanlar seni anlamıyor. Anlamasın. Çok önemli bir problem değil. üç beş tane yabancı kelime kullandığımızda yakın çevremizin bizi anlayıp anlaması önemli değil. Manayı anlıyorlar sonuçta yani. Hani ya da onlar için sonra tekrar Türkçesini se- söylüyorum ya da kafamın içinden bir biçimde Japoncasını söylüyorum. Yani sık sık kelimeyi tekrar ediyorum bir biçimde. O artık benim dilime pelesenk oluyor. Yani şey gibi düşünün, şimdi mesela internette şey çok dolanıyor ya. Bir şey oluyor mesela bro falan. Mesela o dilimize pelesenk oluyor ya bir biçimde, yabancı olması bir şey ifade etmiyor. Herkes onu bir biçimde öğreniyor. Onun gibi şeylerden aslında bahsediyorum. Ee, özetle tekrar ediyor olmak. Ha bir de şöyle bir şey var. Bana diller hep şey gibi geliyor. Ee, hepsi aslında en komplike kelimeler vesaire bile nida gibi geliyor. Yani her dilde bir, aslında bütün diller bence bir nida. Yani sesler bütünü. Nida çıkarıyoruz aslında durumlara ve şeylere tepki olarak. Ve her dilde bazen benzer, bazen hiç alakasız sesler çıkarıyorlar belli durumlarla ilgili. Dolayısıyla seslerin kendisine odaklanıyorum. Kelimenin derin anlamı, grameri bilmem nesinden ziyade sesin kendisine odaklanıyorum. Yani şey gibi düşünün. Ne bileyim. Biz diyoruz ki aa ya da aman amanın diyoruz. İşte Koreliler aigo diyorlar mesela. <laughs> Benzer bir ses ya. Ses nida çıkarıyorlar. Diğer kelimelere de nida olarak bakıyorum ve sadece sesleri taklit etmeye çalışıyorum. Yani daha çok şey anlamaya çalışıyorum. Ne oluyor da burada bu insanlar bu ses bütününü çıkarıyorlar? E, o da işleri epey epey kolaylaştırıyor. E, şimdi nasıl şartlarda çalıştığımı söyledim, nasıl çalıştığımı söyledim, ne kadar çalıştığımı söyledim. E, şimdi biraz ne kadar öğrendiğimden e, bahsedeyim mi yoksa zorluklarına mı geçeyim? Zorluklarına geçeyim. En son ne kadar e, öğrendiğime bakalım. Şimdi Japonca ile alakalı şöyle bir şey var. Japonca'nın alfabeleri zor arkadaşlar bizim için. Çünkü bizim alfabemiz çok pratik. Bizim alfabemiz işleri kolaylaştırmak üzere oluşturulmuş alfabelerden bir tanesi. Kolay, basit, pratik yani. Öğrenmesi de zor değil. Sonra onlarla kelimeleri oluşturması da zor değil. Özellikle bizim dilimiz okunduğu gibi yazılan bir dil olduğu için e, bu anlamda yani alfabe ve yazım noktasında bizim dilimiz çok pratik. Japonca o kadar da pratik bir dil değil. Aslında Japonlar da çoğu zaman okudukları, yani ne çıkarıyorlarsa onu yazıyorlar. Çok böyle uzatmalar vesaire olduğu zaman e, ek harfler geliyor ama onları öğrenmesi zor değil. Şey gibi düşün işte arigato gibi mesela. Arigato değil, arigato. O o haline mesela işte sona u geliyor gibi. Yani bunlar böyle öğrenilmesi zor şeyler değil. O anlamda bir problem yok. Ama Japonca'nın üç alfabesi var. Bereket. Niyeyse. Hala anlamış değilim yani niye. Ve bu alfabeleri nasıl desem iç içe dış dışa kullanıyorlar. Yani çok bir ayrım yapmak mümkün değil. Mesela normalde diyorlar ki hiragana Japonca kelimeler için, e, katakana yabancı kelimeler için, işte kanji de zaten işte e, en kök alfabe olup Çinlerden alınan, işte çeşitli anlamlara gelinen, gündelik hayatın içinde de kullanılan, e, ben hala ona harf diyemeyeceğim ya da şey diyeyim, semboller diyelim. E, ama mesela sapma oluyor. Gayet Japonca bir kelimeyi hiragana ile değil katakana ile yazdıklarını da görüyorsunuz mesela. Yani demeye çalıştığım şey şu: alfabelerin hiçbirinin etrafından dolanamıyorsunuz. Üç alfabeyi de öğrenmek zorundasınız yani. Hani şunu biraz az öğreneyim, şunu hiç öğrenmeyeyim dediğiniz zaman kaybediyorsunuz akışı. Çünkü bir basit cümlede bile üç alfabe birden kullanılıyor. E, alfabe yapıları bize göre biraz şey, e, anlamsız. Dediğim gibi bizim çünkü bizim kullandığımız alfabe pratik bir alfabe. Japonca'da çok fazla tekrarlayan, aynı sesi çıkaran aslında iki tane, üç tane harf var. Örnek vermek gerekirse işte ne bileyim. E, tırnaklı çi ile tırnaklı şi, ikisi de özetle G sesini çıkarıyorlar. Var işte ikisinden de. Ya da mesela hiragana ile katakana arasında ses farkı yok. Yani katakana'da yeni bir ses falan yok. Aslında hiragana'nın farklı bir biçimde yazılmış versiyonu. Ee, dilde şöyle bir mantığı var onun. Şeyler de, Japonlar da aynı bizdeki mesela Osmanlıca gibi neredeyse birleşik. Space yani boşluk bırakmadan e, yazıyorlar ve yabancı kelime ayırmak zorundasın. Mesela Osmanlıca'da yabancı kelime okumak her zaman için zor olurdu. Yani yabancı kelime derken neyi söylemeye çalışıyorum? Paris mesela yabancı bir kelime Osmanlıca'da. Onu da bir biçimde Arapça harflerle yazdıkları için hani onları ayırmak şey olurdu, zor olurdu. İşte Japonlar burada sanırım mantık yürütüp demişler ki o zaman onlar için farklı bir alfabe çıkaralım ve insanlar bu alfabeyi gördükleri an bilsinler ki bu yabancı. E, denmiş gibi duruyor. Ama mesela yabancı kelimeler okumak hala hala zor ve bence çok da uzun zaman alacak. Çünkü Japonlarda birçok sesi olmadığı için L gibi, sessiz harfle bitirmek gibi en dışında sessiz harf bitişleri yok. E, Birçok kelimeyi çok bozarak dillerine almışlar. Yani hiç değilse her şeyin sonunda U falan geliyor. Hiç değilse. Ne bileyim mesela işte örnek vermek gerekirse passport, mesela pasaport kelimesi değil mi? Pasaport, passport dillerde böyle e, pasaportu, pasa, paso, potu şeklinde, pasaportu pardon, pasaportu şeklinde yazıyor mesela. E, şimdi nerede posupotu, pasaportu yani nerede passport ya da pasaport? Yani o aralarda mesela R T'ler, yan yana gelen kelimeler yok. Sonda sessiz çoğunlukla bitmiyor. Dolayısıyla kelimeleri çok bozuyorlar. Ya da mesela lamba, lamp, rampu gibi. Ha, biraz mantığını anladıktan sonra işte L'lerin yerine R koyuyorlar. Sonra mutlaka bir U geliyor falan. Biraz mantığını anladıktan sonra çözmeye başlıyorsunuz ama onları okumak için hala vakit gider. Özetle şunu söylemeye çalışıyorum. yüz günde Hiragana ile Katakana'yı yüzde doksan doksan beş oranında halledebilirsiniz. Ama kanji bir mevzudur arkadaşlar. Kan-, kanji daha alır zaman alır, çok zaman alır. Yani çünkü kanji'de hani bir iki çizgi ile oluşan, e, semboller de var. on üç, on dört, on beş çizgiyle oluşan semboller de var. Dolayısıyla bunları anlamak, okumak, ezberlemek, bunları yazmayı öğrenmek falan filan bir iş. Ben şu an yüzüncü günde belki yirmi yirmi beş tane falan kanji öğrenmişimdir. Bunların, yani şöyle söyleyeyim, en yüksek Japonca leveline geçebilmem için bin ve üzeri kanji öğrenmem gerekiyor. Siz düşünün. N beş yani en düşük Japonca levelinde olabilmem için yüz küsür, yüz ve üzeri, yaklaşık yüz veya yüz ve üzeri kanji öğrenmem gerekiyor. Siz düşünün. Yani kanji meselesi biraz zorlayıcı. Ee, yani öğrenmede zorluk aslında alfabeden. Dilin kendisini öğrenmekte ya da telaffuzda bir problem yok. Telaffuz çok kolay çünkü çoğunlukla bizim çıkardığımız ve bizim çıkarmayı bildiğimiz sesleri çıkarıyorlar. Çoğu zaman yazıldığı gibi dediğim gibi okunuyor. Orada bir problem yok. Hatta internette falan şey belki dikkatinizi çekiyordur. Ee, bir biçimde Japonca bilen Türklerin bir sebepten, mesela Japonya'da yaşayan falan, telaffuzlarına bakın, çiçek gibi yani. Çok güzel konuşabildiğimiz, çıkarabildiğimiz seslerden oluşan bir dil. O anlamda bir problem yok. Mesela Korece benim için en azından öyle değil. Ben hala Koreceyi duymuyorum bile konuştukları zaman. Duymadığım bir şeyi çıkaramıyorum yani. Çok fazla iniş çıkış var. Ne bileyim çok az sessiz harf var vesaire vesaire ama Japonca öyle değil, o anlamda kolay. Cümle yapıları bizimkine çok benzer. Bizim mantığımızla cümle yapısı kuruyorlar. Ee, o yüzden cümle yapısını anlamak ya da cümle oluşturmak da zor değil. Hatta şöyle söyleyeyim, bence İngilizce Japonca'ya göre bizim hani mantığımız açısından diyorum daha bizim için zorlayıcı. Japonca'daki cümle oluşturma mantığı zor değil. Ee, Japonca'da bir zorlayabilecek şeylerden biri ama o da zaman içerisinde alışılınca geçer. Ee, özellikle mesela Japonya'da falan yaşıyorsanız bence altı ay içerisinde o çok rahatlıkla çözeceğiniz bir sorun olur. Ee, Japonca'da bir sürü bir şeylerin bir sürü kelimesi var. Özellikle zamirlerin falan mesela. Yani örnek veriyorum. Ano, ore, watashi, atashi, Daha vardı. Bunların hepsi mesela ben demek. Ee, ama bunların hepsi farklı yerlerde kullanılacak benler. Yani bunların hepsini birbiri yerine kullanamayız. Ben mesela daha ne bileyim ciddi, resmi bir yerdeysem falan watashi demeliyim. Ee, boku var mesela, tamamen erkeklerin kullandığı ve gündelik dilde kullanılan, kadınların kullanmadığı e, boku kelimesi var. İşte oraya çok böyle şey argo bir kullanım. Daha çok böyle arkadaşlarla ya da ne bileyim gençler falan kendi aralarında konuşurken duyabileceğimiz bir şey. Falan filan. Yani böyle bir şeyin bir e, hani resmi bir ortamda, bir iş yerinde vesaire söyleniş biçimi var. Bir arkadaşlarınızla konuşurken, birçok yakınla konuşurken ya da şöyle şeyler var mesela. E, haha ve çiçi anne ve baba demek. Haha ve çiçi dediğimde kendi annemden ve babamdan bahsediyorum. Sizinkinden bahsetmiyorum. Sizinkinden bahsedeceksem e, okasan, otosan demem lazım. Yani mesela bizde sadece baba kelimesi var. Benim de babamdan bahsediyorsam, sizin de babanızdan bahsediyorsam baba diyeceğim, yani başka bir şey demeyeceğim. Ama onlar da kendi babam, senin baban, ondan sonra bu kelimeler falan böyle değişiyor. Yani böyle birkaç tane bizim bir tane bir şey söyleyip tamam abi yeter bu falan deyip geçtiğimiz şeylerde çok fazla kelimeleri var. Ya da bağlaçlarda da var mesela. Bir sürü bağlaç kullanıyorlar. Ve ile anlamına gelen onlarda çok daha fazla bağlaç var. Bizde bir iki tane. Bunlar biraz zorlu ve onların da hepsinin mesela kullanım yeri falan filan var. Bunlar biraz başlangıçta zorlayıcı olabilir öğrenmek için. Bıktırabilir yani. Çünkü bizim dilimiz dediğim gibi bu anlamda pratik olduğu için bıktırabilir. Ama güzel şeylerden biri Japonca'da bizdeki gibi şey yok. Cinsiyet belirteci yok. En azından şeyler için, kelimeler için falan. Yani bir kadından erkekten bahsederken tam anlamıyla aslında he, she de yok. Yani kadın erkeği ayıracak kelimeler var ama birbiri yerine geçebilecek ya da hepsi için kullanabileceğiniz kelimeler de var ya da kullanılıyor en azından gündelik dilde. Ama bizdeki gibi öyle daslar, diler, zartlar, zurtlar aynı bizdeki gibi yok onlarda da yani. Bu bir e, kazanımdır. Şimdi e, Japonca öğrenirken karşılaşabileceğiniz daha dışsal bir takım zorluklara geleceğim. Şimdi Japonca'da bazı yani bazı kelimelerin nasıl desem birkaç anlamı birden var ya da klasik bir çevirisi yok. Mesela onlardan bir tanesi onegaishimasu kelimesi. Onegaishimasu birçok yerde kullanılıyor. Onegaishimasu için e, bu kibar bir lütfen demektir. Yani kudasai da mesela aslında kibar bir lütfen ama onegaishimasu böyle bir şey isterken ki kibar bir E, lütfen kelimesidir diyen de var. E, şuna ihtiyacım var. Bir ihtiyaç belirtmek için kullanma da var. Rica olarak kullanma da var. Çünkü çeşitli şekillerde kullanılıyor. Bazen sadece hani konuşma muhabbet bitti atıyorum. Gene böyle resmi bir konuşma içerisindesiniz diyelim ki patronunuzla. En son eğilip onegaishimasu demek de var. Yani demeye çalıştığım şey şu. Bir kelime ya da bir cümleyle alakalı bir sürü yerde bir sürü çeviri görebilirsiniz ya da bir sürü anlatım görebilirsiniz. Ne bileyim mesela benim şu an kullandığım kitapta e, negatifleme için, cümle negatifleme için ca arimasen kullanılıyor. Doğru, ca arimasen de bir negatifleme. Yani ben bir şey burada değil, yani mesela ne bileyim otobüs burada değil şu an derken ca arimasen de kullanabilirim. Yani şey de diyebilirim, ima şu an, basuva otobüs, koko ni burada ca arimasen de diyebilirim. Burada değil. Yani oradaki değil kelimesi. Ama mesela Duolingo canai desi öğretiyor. Canai desu. Ee, o da bir olumsuzlama. Aynı şekilde değil anlamına geliyor. Ca arimasen de olur, canai desu de olur. Gündelik konuşmada ne bileyim desi kaldırırsınız sadece canai de olur. Sadece ca da olur. Yani demeye çalıştığım şey şu. Böyle işte bir sürü birbiri yerine geçen ifade olduğu için bir sürü öğrenme yöntemi denerken şeyi görebilirsiniz yani. Hani buydu, şimdi bunu anlatıyorsunuz, bu program bunu anlatıyor, bu kitap bunu anlatıyor. Bunların hepsi niye farklı bir şey anlatıyor? Çünkü farklı bir sürü durum var. Dolayısıyla olabildiğince güvendiğiniz bir yerden öğrenmenizi tavsiye ederim. Ve bir diğer şey mesela Google çeviri yapmayın dili öğreneceksiniz. Google çeviri Japonca konusunda çok kötü. ChatGPT'nin çevirisi iyi. DeepL'ın da çevirisi iyi. Ama Google çeviri gerçekten çok alakasız saçma sapan şeyler veriyor her şey için. Çok da tavsiye etmiyorum. O yüzden bir yerden sonra ciddiyetlikle hani öğrenmek istiyorsanız bilen ya mesela ne bileyim Türk birinden ders alacaksanız gitmiş orada yaşamış, orayla bir biçimde teması olan birinden almanızı tavsiye ederim. Ya da İngilizce vesaire biliyorsanız işte internette bir sürü İngilizce üzerinden kendisi işte aslen Japon olan ve Japonca dersleri veren işte insanlar var. Onlardan almanızı tavsiye ederim. Bütün bu nüansları sorabilmek, aralarındaki farkı anlayabilmek için. Çünkü nüanslar meselesi Japonca'da çok önemli. Ee, bu bir mevzu. Zaten Japonca pratik yapmak için bir Japon bulmak da çok büyük iş, onu söyleyeyim. Çünkü Japonlar çok öyle sohbet şinaz insanlar değiller. Özellikle yabancılara karşı çok öyle konuşalım, aa pratik mi yapmak istiyorsun gel karşı. Mesela Türkiye'de herhangi birine yazsanız internetten, sosyal medyadan vesaire deseniz ki ya ben Türkçe öğreniyorum, bana Türkçe pratik yapacak insan lazım. Arada bir seninle konuşabilir miyim? Tabii kardeşim falan der çoğu insan ama Japonlar öyle değil. Ee, genel olarak konuşkan değiller, onu söyleyeyim. Ee, genel olarak çok sosyal değiller.
Dışa karşı ekstra kapalılar zaten. Ee, bir de yabancılarla çok da hani dili oturtamadıkları için ya da dili oturtmaları çok zaman aldığı için konuşmak taraftarı değillermiş diye bir şey duydum. Henüz ben böyle bir şey yaşamadım ama e, böyle bir durumda varmış. Şimdi ne kadar öğrendim? Videoyu kapatırken oraya gelelim. Ne kadar öğrendim? Ee, şöyle söyleyeyim. Ne kadar kelime bildiğimi tabii ki bilmiyorum ama yüzü geçtiğimden eminim. Ee, artık cümleler içerisinde sıfatları, isimleri, e, geçmiş zaman fiillerini, e, şimdiki zaman fiillerini ayırt edebiliyorum. Kelimeyi anlamasam bile koydukları eklerden anlayabiliyorum. İşte diyorum ki burada bir sıfat, burada bir geçmiş zaman fiili kullanılıyor şu an vesaire. E, kelime dağarcığım hala tabii ki eksik. Size bunu nasıl çok böyle nasıl desem olabildiğince iyi gösterebilirim diye düşündüm. İnternette birkaç tane test çözdüm. E, ücretsiz böyle olabildiğince nasıl desem çok yönlü test bulamadım. E, fakat iki tane test çözdüm. Daha çok kelimeler üzerinden giden. Bir tanesi altmış soruydu. altmış soru üzerinden kırk tane doğru yaptım. yirmi tane boşum var. O yirmi boş kanji. Çünkü hala dediğim gibi yeterince kanji bilmiyorum. Bir başka vardı. yirmi tane soru vardı. on üçünü doğru yaptım. Onun da gene yedisi, pardon beş tanesi kanji sorusu olduğu için gene yapamadım. iki tanesini yanlış yapmışım. Sonra dedim ki bu böyle gösterilemeyecek çünkü basit, yani basitten ziyade kelime soruyorlar sadece, bir cümle yapıyor. İnternette dolanırken benim daha sonrasında da şimdi çalışmalarımda işime yarayacak bir e, sayfa gördüm. E, sayfa e, nihon totoruko nokta blogspot nokta com Japonya ve Türkiye e, diye böyle bir blog sayfası varmış. Çok efsane. E, gayet şey, sayfa Türkçe bu arada. E, öğrenenler için şey çıkarılmış. Kısa kısa metinler, kısa kısa okuma metinleri oluşturulmuş. Ben şimdi ekranda e, sizinle bir tanesini paylaşıyorum. Bu Yamada-san, e, Yamada-san'ın bir haftasını anlatıyor. Bu metin. Bunun kanji yazılmış versiyonu da var benim şu an baktığım bu blog sayfasında. Kanji ile olanını okuyamadım. Yani kanji ile yazılmış olan metnin içerisinde e, işte pazar kelimesi var, cumartesi kelimesi var, tabemas, işte yemek yemek kelimesi var, rakamlar var. Böyle bunların mesela işte kitap kelimesi var gene kanji'de. Bunları okudum ama kalanların hiçbirini okuyamadım. Çünkü dediğim gibi kanji hala bende bir e, derin yaradır arkadaşlar. E, fakat hiragana katakana ile yazılmış olanı okudum ve gayet anladım. Yani işte burada bir e, Japon'un acıklı hikayesi <laughs> de diyeceğim neredeyse anlatılmış Yamada-san'ın e, İşte Yamada-san işte her gün işte saat altıda kalkar, ondan sonra kahve ve ekmekle kahvaltısını yapar işte falan filan. Kah- Bu arada kahve ve ekmek diyor burada gerçekten. Ekmek derken başka bir şey kastettiğini düşünmek istiyorum. Dümdüz ekmek değildir herhalde bizim anladığımız anlamda. İşte sonra işe gider, işte saat sekizden beşe kadar çalışır vesaire vesaire. İşte otobüsle işe gider, sonra geri döner. İşte saat yedi buçukta yemeğini, akşam yemeğini yer. Ondan sonra biraz müzik dinler. Ondan sonra biraz kitap okur falan filan. E, genelde saat on bir gibi yatar. İşte hafta sonu, işte cumartesi günü depato, department store, e, alışveriş merkezi, yani bir tip alışveriş ortamı, e, department store, e, convenience store'la birlikte, kombiniyle birlikte e, market diyelim. İşte gider. Ondan sonra öğleden sonra işte sporunu yapar. E, cumartesi bir şey yapmaz ama pazar günü bir şey yapmaz, dinlenir yazıyor bu metinde. Totalde şu hızlı çeviri yapmak gerekirse. Ben bu metni işte buldum. İki kelimeyi sadece çevirmek zorunda kaldım. Bir tanesi asa, e, sonlara doğru yazan e, sabah demekmiş, sabah vakti demekmiş. Diğeri de ondan sonra gelen gogo. Bunu da bilmiyordum. Öğleden sonra demekmiş bu da. Onun dışında metni anladım. Yani ben şu an bu metni, bu kalibrede bir metni okuyacak kadar hiragana katakana alfabesi okuyabiliyorum. Ve bu metinde işte bir iki kelimeyi çevirecek kadar da ne yazdığını, ne anlattığını anlayabiliyorum. yüz gün içerisinde geldiğim nokta bu. Bence gayet iyi. Ee, ama dediğim gibi mesela Japonca'da ne vakit alacak derseniz, yani bu kadar uzun süren şey ne derseniz ya da insanların genelde Japonca'nın çok çok zor olduğu ya da çok daha zor olduğuna dair böyle bir kanaati var ya. Şimdi bence orada biraz şey var, ee, nasıl desem, ön yargı var. Batılı birinin Japonca öğrenmesi çok daha zor bize göre, onu söyleyeyim. Çünkü hem cümle yapıları farklı, hem bir sürü onların kullandığı article ıvır zıvır incik cıncık şey yok. Hem de onlar için telaffuz zor. Ama bizim için böyle sorunlar yok da olsa bu anlamda öğrenmesi zor değil. Aslında bence Türkler için, Türkiye'liler için öğrenmesi zor olabilecek Japonca'da bir iki şey var. Bir, alfabelerin tüm mantıksızlığına rağmen direnci kırıp <laughs> alfabeleri öğrenmek. İki, alfabeler içerisinde bilhassa kanji öğrenmek. Ee, üç, bu nerede hangi kelime kullanılacak, ne zaman hangi kelimeyi, hangi bitişi kullanacağız, hangi ortamda hangisi doğru, uygun usuldür. Ee, bunu öğrenmek. Onun dışında bence Japonca gerçekten öğrenmesi bu anlamda zor değil. Yani ben biraz Japonca çalışırken bilen bilir, e, Korece'ye de baktım. E, bence mesela alfabe okunma, okunuş biçimleri, bir sürü okunma şekli olan harflerle falan Korece en azından başlangıçta alfabe açısından söyleyeyim. Korece daha bile zor Japonca'ya göre. E, ama Japonca gerçekten o kadar öğrenilmesi zor ya da öğrenilmez bir şey değil. Dolayısıyla bence başlamayı düşünüyorsanız başlayabilirsiniz. Çok yavaş yavaş en azından alfabelerle başlayabilirsiniz. Ben şimdi artık kurs almayı düşünüyorum. Hem ne kadar öğrendiğimi daha e, net görebilmek için, hem biraz daha temel oluşturmak için, hem de işte bu soruları sorabilmek için bir hoca e, Olsun başımıza bir büyük olsun şeklinde. E, çünkü şey öğrenmek istiyorum. İşte şu şurada şu mu kullanılır, burada mı bu mu kullanılır? Bunu ancak bilene sorarsınız. Öbür türlü sadece sözlükten böyle anlaşılacak şey değil bu. E, o yüzden şimdi mesela kursa başlayacağım. Başlangıçtan, en temelden başlayacağım. Yani bana da tekrar olur. Ne kadar doğru öğrenip öğrenmediğimi anlarım. E, hem de kafamdaki soruları sorabilirim. Sonra da devam ederim gibi geliyor bana. Evet, Japonca ile alakalı arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.